Dostluğun, kalitenin yeri, uygun markettir ismi. İşte Melike Hanımlar, geçmiş nice yıllar, dönmüşler geri.
Oo, yine Melike ablamıza kavuştuk.
Ya çok şükür.
Bu güzel kız o minicik Ceylan mı?
Bu delikanlı da Afacan Ertan olmalı.
<laughs> Evet, babasının baş yardımcısı.
Bakalım başarılı mı? Bana hem beyazı sakız gibi olan hem de hesaplı deterjanı versin.
Kolay teyzesi. Ertan rinsomatik satmaktan rinsocu oldu çıktı.
Ertan. <coughs> Bir insomatik ver evladım. Ertancığım.
Şey, ben alayım. Ertan birazcık dalgın.
Ceyl, Rinsomatik unuttular.
Bravo.
Rinsomatik. Beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi.